Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, doğada yaşayan bir kuş varmış. Bu kuş oldukça özgür bir kuşmuş ve dilediğinde uçar, gezer, daha sonra da evine gelirmiş. Ağaçların dallarında gezmeyi sever, minik solucanları kovalar, gün içerisinde bolca eğlenirmiş. Günlerden bir gün bu özgür kuşun yaşadığı ağacın altına piknik yapmak için bir aile gelmiş. Örtülerini sermişler, evden getirdikleri sepetleri açmışlar ve keyifle güneşin tadını çıkarmaya başlamışlar. Bu sırada özgür kuş ağaçtan onları merakla izliyormuş. Pikniğe gelen ailenin karnı acıkmış ve sepetteki yiyecekleri çıkarıp yemeye başlamışlar. Aşağıdaki kokuları alan özgür kuşun da karnı guruldamaya başlamış ve güzel kokulara kendini kaptırıp ağacın altına doğru uçmaya başlamış. Yere düşen kırıntıları yiyen kuş kendini öyle kaptırmış ki birden kendini sepetin içinde bulmuş. Sepetin içine düştüğünde oradan çıkmaya çalışmış fakat bir türlü çıkamamış. Aradan birkaç saat geçmiş ama özgür kuş hala sepetteymiş. Ve pikniğe gelen aile artık gitmek için eşyalarını toplamaya başlamışlar. Eşyalarını toplayan aile doğruca evlerine gitmiş ve piknik sepetini mutfağa bırakmışlar. Evin küçük kızı sepetin içinden elma almak için sepete doğru yaklaşmış ve tam sepetin kapağını açmak üzereyken sepeti düşürmüş ve kuş içinden dışarı çıkmış. Kuşun dışarı çıktığını gören küçük kız çok şaşırmış ve hemen annesiyle babasını çağırmış. Sepetten çıkan kuş nereye geldiğini anlamadan oradan oraya uçmaya başlamış ve en sonunda duvara çarpıp yere düşmüş. Yere düştüğünde özgür kuşu alıp bir kafese koymuşlar. Kuş kendine geldiğinde kafesin içinde olduğunu görmüş ve buradan çıkmanın bir olurunu aramış ama bir türlü bulamamış. O kafesin içinde yaşamaya başlamış. Günler geçmiş, özgür kuş hala kafesin içindeymiş.
Ağaçları, özgürce uçmayı, evini ve özgürken yaptığı her şeyi çok özlemiş. Aslında bu kafeste keyfi de yerindeymiş. İstediği kadar yem, değişik yemişler, su, her şey elinin altındaymış. Ama yine de evine gitmek istiyormuş. Çünkü o kafeste büyüyebilecek kuşlardan değilmiş. Doğada doğup büyüyen kuşların kafeste yaşaması zormuş. Aradan birkaç gün geçmiş ve küçük çocuk kuşun kafesinin yanında oynuyormuş. O anda kuşun mutsuz olduğunu görmüş. "Güzel kuş, neden bu kadar mutsuzsun? Yoksa anneni mi özledin?" diye sormuş. Küçük kuş o anda konuşmaya başlamış. "Ah küçük dostum, benim annem çok uzaklarda. Fakat ben aslında evimi, ağaçları ve özgürce uçmayı özledim. Ben yanlışlıkla sepete düştüm ve burada yaşamaya başladım biliyorsun. Ama ben kafeste yaşayamam. Senin bir muhabbet kuşu bulman lazım. Ben bir güvercinim," demiş. Küçük çocuk kuşun evini özlemesine çok üzülmüş ve kuşu mutlu etmek için kafesin kapağını açmış. "Artık serbestsin güzel kuş. Sen özgür bir kuşsun ve özgürce uçmaya devam et. Ama arada sırada cama gel olur mu? Seni çok özlerim ben," demiş. Özgür kuş, "Çok teşekkür ederim. Sen artık benim dostumsun. Her zaman ziyaretine geleceğim. Kendine iyi bak dostum," demiş. Küçük çocuk kuşu serbest bıraktığı için çok mutluymuş. Olanları ailesine anlatmış ve onlar da küçük çocuğun bu davranışından dolayı çok mutlu olmuşlar. Özgür kuş da evine ve ağaçlarına kavuşmanın mutluluğu ile oradan oraya uçmaya devam ediyormuş. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir kedi yaşarmış. Bu kedi hamileymiş ve günü gelince tam dört tane yavru doğurmuş. Bu yavrular annelerin yanından hiç ayrılmazlarmış. Yavru kediler o kadar küçükmüş ki anne kedi de onları hiç yalnız bırakmazmış. Artık yavrular yavaş yavaş yürümeye başlamış ve anne kedi artık onlara yemek bulup getirmesi gerekiyormuş. Yavrularına bu durumu anlatan anne, "Yarın sabah yemek aramak için yanınızdan ayrılacağım çocuklarım. Siz sakın yuvadan ayrılmayın ve birbirinizi bırakmayın," demiş. Yavrular annelerine merak etmemesini ve rahatlıkla yemek aramaya gidebileceğini söylemiş.
Ertesi gün olmuş ve anne kedi yemek aramak için yuvadan ayrılmış. Yavru kediler anneleri gittikten sonra oyunlar oynamışlar, zıplamışlar, koşmuşlar ve en sonunda yorgunluktan uyuyakalmışlar. Ama aralarında bir yavru kedi uyumamış. Kardeşlerin uyumasını fırsat bilmiş ve dışarıdaki hayatı merak ettiği için sessizce yuvadan çıkmış. Yuvadan çıkınca çok şaşırmış. Yerlerde yapraklar, kuş sesleri, yoldan geçen arabalar ve daha bir sürü yabancı olduğu şeyler varmış. Yavru kedi öyle çok yürümüş ki çok yorulmuş, artık eve dönmeye karar vermiş. Ama arkasına baktığında evden çok uzaklaştığını fark etmiş. İşin kötüsü eve nasıl döneceğini de bilmiyormuş. Korkudan ne yapacağını bilemeyen yavru kedi oradan oraya koşmaya başlamış. Bu sırada hava da yavaşça kararıyormuş. Yavru kedi en sonunda bir ağacın altına geçip ağlamaya başlamış. Ağlama sesini duyan bir köpek yavru kediye doğru yaklaşmış. Kedi köpeği görünce çok korkmuş ama kaçacak hali de kalmamış. "Ne olur bana bir şey yapma," diye yalvarmaya başlamış. Kedinin yanına gelen köpek de birkaç ay önce doğum yapmış ve aynı büyüklükte yavrusu varmış. Köpek kedinin çok korktuğunu anlamış. "Sana bir şey yapmayacağım, korkma. Annen nerede?" diye sormuş. Yavru kedi annesinin yemek aramak için evden ayrıldığını, kendisinin de meraktan yuvadan çıktığını ve yuvasına dönemediğini anlatmış. Köpek kediye çok üzülmüş ama onun için ne yapabileceğini de bilmiyormuş. "En iyisi sana kimse zarar vermeden seni yuvana götürelim. Her köpek benim gibi olmaz. Benim de senin gibi yavrum var ve sana zarar vermeye kıyamam," demiş. Yavru kedi köpeğin söyledikleri sözler karşısında çok sevinmiş. Hemen gidip köpeğin gıdısına yanaşmış ve sürtünmeye başlamış. Köpek annelik içgüdüsüyle kediyi ağzıyla tutup annesini aramaya başlamış. Çok fazla yol gitmişler ama ne kedinin yuvasını ne de annesini bulamamışlar. Anne kedi de bu sırada eve dönmüş ve yavrusunu evde bulamayınca telaşla her yerde yavrusunu aramaya başlamış. Hava iyice kararmış ve anne köpek ile yavru kedi yorulmuş.
"Saat çok geç oldu artık. Yavrumun yanına dönmeliyim. Seni de burada bırakamam. Sen de benimle gelmek ister misin?" diye sormuş. Yavru kedi, "Evet isterim. Lütfen beni yalnız bırakma," demiş. Anne köpek ile yavru kedi köpeklerin yuvasına doğru gitmeye başlamışlar. Biraz yürüdükten sonra köpeklerin yuvasına gelmişler. Yavru köpek annesini görünce koşarak sarılmış ve bir anda kediyi fark etmiş. "Anne, bana arkadaş mı getirdin?" diye sormuş. Anne köpek, "Evet oğlum, bu kedi senin arkadaşın. Ona kimsenin zarar vermesine izin verme. Annesini kaybetmiş ama en yakın zamanda onu annesine kavuşturacağım," demiş. Yavru köpek ile yavru kedi çok iyi arkadaş olup oyunlar oynamaya başlamışlar. Anne köpek de her yerde anne kediyi aramaya devam etmiş. Aradan günler geçmiş, yavrular büyümeye başlamış. Anne kedi yavrusunu bulamamanın üzüntüsüyle onu her yerde aramaya devam etmiş ama bir türlü bulamamış. Anne köpek ise kediye de yavrusuna bakar gibi bakmış. Bir gün kedi ve köpek dışarıda her zaman yaptıkları gibi oynuyorlarmış. O sırada biraz uzakta oyun oynayan üç kedi görmüşler ve onların yanına gidip oynamak istemişler. Kedilere yaklaştıklarında köpeği gören kediler hırlamaya başlamışlar. Ve köpek, "Benden korkmayın, benim kardeşim de bir kedi," demiş ve kediyi yanına alarak yürümeye devam etmiş. Üç kedi köpeğin yanındaki kediyi görünce kaçmamışlar ama o sırada anneleri koşarak yanlarına gelmiş. Köpek anne kediye zarar vermemek için birkaç adım geri gitmiş. O sırada kayıp kedi bir koku almış ve anne kediye doğru gitmeye başlamış. Bu koku çok tanıdıkmış. Sanki annesinin kokusu gibi. Yavru kedi, "Anne!" diye seslenmiş. Anne kedi o anda karşısındaki kedinin kaybolan kedisi olduğunu anlamış ve koşarak yavrusuna sarılmış. Diğer üç kardeş de hemen kayıp olan kardeşlerine sarılmışlar. Köpek ise onları izliyormuş. Kayıp kedi annesine başından geçen her şeyi anlatmış. Köpeğin ona annelik yaptığını, yavru köpeğin de kardeşlik yaptığını anlatmış. Anne kedi köpeklerin yavrusuna bakmasına çok sevinmiş. Yavru köpekten onları annesinin yanına götürmesini istemiş. Köpek anne kediyi ve diğer yavruları alıp annesinin yanına götürmüş. Anne köpek yuvanın kapısında onları görünce çok şaşırmış.
Kayıp kedi hemen koşup anne köpeğe sarılmış ve annesinin bulduklarını anlatmış. Anne köpek bu duruma çok sevinmiş. Anne kedi de bu zamana kadar yavrusuna baktığı için anne köpeğe çok teşekkür etmiş. Kedi ailesi ve köpek ailesi artık çok huzurluymuş. Her fırsatta birbirleri ile görüşmeye başlamışlar.